Evet sevgili gençler, merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şimdi birazdan e, imalat işlemleri dersiyle ilgili hazırladığım test soruları var. Onları çözeceğiz. Ama bu test sorularının öncesi şu sürekli kullandığımız divizörü bir tanıtayım. Ve şu anda divizörün şemasını görüyorsunuz arkadaşlar. Divizörde hareket iletimi nasıl sağlanıyor? Önce elemanlarına bakalım. Şu taranmış olan kısım gövde. Gövdenin içerisinde bir tane yataklanmış olan mil var. Milin ucunda ayna var. Aynanın sol tarafında şurada hani basit bölme yapıyoruz ya, dörde bölüyoruz, altı köşe yapıyoruz, sekizgen yapıyoruz. Onu kullandığımız kertikli ayna dediğimiz basit bölme aynası var. Şu kırmızı renkli olan iş parçası, punta. Diğer elemanlara bakalım, esas elemanlara. Bakın şu üstte görmüş olduğunuz kanallı, şöyle belli bir biçimde açılmış kanallı. Bu sonsuz vida dişlisi. Diğer adı da kaşık dişlisi. Bakın onun altında bir tane vidalı mil var. Biz bu vidalı mili çevirdiğimiz vakit ne yapıyor? Bu kaşık dişlisi dönüyor. Kaşık dişlisine bağlı olan ne var? Ne var? Mil var. Bu mil de ne yapıyor? Dönüyor. Mil dönünce ayna da dönüyor. Peki ne kadar dönüyor bu? Bunun sonsuz dişlisinin diş sayısı bizim atölyede kullandığımız kırk diş. Bunu kırk defa çevirdiğinizde ayna bir tam tur yapar. Yani bir tur çevirdiğinizde ayna kırkta bir döner. kırk defa çevirdiğinizde ne yapar? Ayna bir tam tur yapar. E bizim dişlerimiz nedir arkadaşlar? Dairesel yüzeyler etrafına açılan kanallardan oluşmuş elemanlardır. Biz ne yapıyoruz? Boşluk açıyoruz. İki boşluk ne yapıyor? Bir dolu dişi oluşturuyor. Ne yapmalıyız o zaman? Kaç diş yapacaksak kırk sayısını ne yapacağız? Bu diş yapacağımız diş sayısına böleceğiz. Burada iki tane mil kısmı var arkadaşlar. Birisi D K M dediğimiz divizör kuyruk mili, bir tane de divizör delikli ayna kuyruk mili. Mesela helis dişli açtığımız arkadaşlar bilirler. Diğer arkadaşlardan da inşallah açarız. Ne yapıyoruz? Bakın şurada kama yuvalı bir tane mil var. Buraya D dişlisini taktığımız vakit A tapla milden aldığımız hareketi paraçola B C'ye bağlıyoruz. D'yi de buraya bağlıyoruz. Ne oluyor bakın? Şuradaki konik dişliyi çeviriyor. Konik dişlerin görevi nedir? Yatay hareketi, düşey harekete veya düşey hareketi yatay harekete çevirmek. Buradaki hareket yatay neye çevirmiş? Düşeye. Ne oluyor o zaman? Belli bir orana göre Yapacağımız helis dişinin helisine göre ne yapıyor? Bu aynaya belli bir dönme hareketi veriyor. Hem tabla ilerliyor hem de ayna döndüğü için ne yapıyor? İş parçası yüzeyinde helis meydana geliyor. Biz bunu büyük uzun miller üzerine açarsak helis kanalı elde ederiz. E, dişli taslar üzerine yaparsak da dişli ne yaparız? Elde ederiz. Divizörün çalışma prensibi bu. Diyelim ki otuz bir, yirmi diş yapacaksak mesela kırkı kaça böleceğiz? yirmiye. iki tur. kırk diş yapacak olursak kırk bölü kırk bir tur. Yani kolu bir tur çevirip dişi açacağız. Böyle böyle kırk defa çevirdiğimizde ne meydana gelecek? kırk tane diş meydana gelecek. E yirmi diş kırk dişlinin yarısı. O zaman ne oluyor? Adım iki katına çıkıyor. O zaman bir tur değil iki tur çevireceğiz. Ne oldu o zaman da? kırk bölü yirmi eşittir iki tur. Gelelim şimdi sorularımıza. Evet, ben size bu soruları hazırlayıp, hazırlayıp E B A üzerinden gönderdim. İşte arkadaşlarımız genelde telefon üzerinden girdiği için nasıl gireceklerini bilememişler. Şifrelerinizi gönderdik. Çoğunuza telefon açtım. E, velinizin telefonuna şifre geldi. Oradan alın dedim. E, çoğunuz takip ettiniz. Evet hocam gelmiş dediniz. Gelmeyenlere de ben E B A üzerinden gönderdim arkadaşlar. Gene e, şifresini unutan veya almadım diyen varsa göndereyim. Evet, gelelim sorulara arkadaşlar. Soru bir. Yanda resmi verilen freze çakısının özelliği hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Evet, burada çakı isminde hiçbir değişiklik yapılmamış. Modül freze çakısı olduğu belli. Kesmede kullanılır. Yaklaşık metotla freze tezgahlarında dişli açmak için ne kullanırız? Modül freze çakısı kullanırız. Ne demek yaklaşık metot? Dişler nerede açılır arkadaşlar? Normalde azdırma freze tezgahında açılır. Tam profili veren nedir? Azdırma freze tezgahıdır. Bizim universal freze tezgahlarında açtığımız dişli ise, dişli çarklar ise yaklaşık olarak tabir edilir. Yani nedir? yüzde seksen seksen beş yaklaşık. Yani e, elde etmek istediğimiz dişliyi yüzde doksana yakın, seksen beş doksana yakın e, özellikle ne yaparız? Açarız. Yaklaşık metot dediğimiz bu. Soruyu okuyalım. Yanda resmi verilen freze çakısının özelliği hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bir kere modül freze çakısı hepsinde var. Gelelim diğer şeylere. yüz otuz beş diş hepsinde var. Burası da doğru. Yani hepsinde olduğu için. Arkadaşlar burada bilgi olarak söyleyeyim. Ondan sonra cevaplara bakalım. Modül freze çakılarının, bakın burada sekiz numara yazıyor.
Mod sekiz diyor. Modül birmiş, numara sekizmiş. Bir modül olsun, iki modül olsun, üç modül olsun, üç buçuk olsun, üç yirmi beş, üç yetmiş beş. Biliyorsunuz modül freze çakıları sıfır yirmi beş büyüyerek de gider. sıfır yirmi beş, sıfır elli, sıfır yetmiş beş, bir, bir yirmi beş, bir buçuk, bir elli, bir yetmiş beş gibi. Burada bir modülün sekiz numarası arkadaşlar, bakın ne yazıyor burada? yüz otuz beş ve sonsuz var. Aynı zamanda bakın bir de yirmi derece kavrama açısı vermiş. Bu da kranial dişli açılacağını gösteriyor. Ne yapacağız o zaman? Bu, bundan ne yapılmış? üç tane işlem yapılmış. bir. yüz otuz beş diş açarız. Sonsuz da açarız. Frezede biliyorsun sonsuz da tornavida açılır. Ona uygun kalem bilerekten frezede ne yapılacak o zaman? Hangi modülse o modülün sekiz numarasıyla açılacak. Yani burada direkt sekiz numaraya takılmayın arkadaşlar. Şu parantez içerisinde yüz otuz beş diş önemli. Bazı firmalarda da tam tersidir. Bir numarası yüz otuz beşi açar. Siz e, yalnızca numaraya bakmayın, parantez içerisinde kaç diş açtığına bakın. Ama bizim genelde bildiğimiz şudur. Genelde bütün yüzde yetmişe yakın firmalar e, bir numaraya on iki on üç diş açma numarası verir. sekiz numaraya da yüz otuz beş kranial ve sonsuz vida. O zaman doğru cevap hangisi oluyor arkadaşlar? yüz otuz beş diş sonsuz ve kranial diş açmada kullanılır. A şıkkı. Diğerinde mesela ikinci B şıkkında neyi vermemiş? Sonsuz vidayı vermemiş. C'de yalnızca yüz otuz beş diş açmada kullanılır demiş. D'de ise yüz otuz beş diş ve sonsuz vidayı vermiş fakat neyi vermemiş? Kranial dişli vermemiş. Hepsini sağlayan ne var arkadaşlar? Özelliği A şıkkında var. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. Soru iki. Dişli çarklarda diş üstü çapı ile diş dibi çapı arasındaki farkın yarısı hangi elemanı verir? Şimdi arkadaşlar şunu bir dişli kabul edin. Şurası tepesi, üstü. Burası da dip kısmı. Şu aradaki kısım ise diş yüksekliği. Soru ne diyor? Diş, dişli çarklarda diş üstü çapı ile diş tipi, diş dibi çapı arasındaki farkın yarısı hangi elemanı verir? Burası diş üstü. Burası da diş dibi. Ne yaptık arkadaşlar? Şu diş dibinden, diş üstünden diş dibini çıkarttığımızda ne kaldı? İki tane diş yüksekliği kaldı. Ama bu ne demiş? Farkın yarısı demiş. Diğer bu farkın yarısı niye verir o zaman? Bir tane diş yüksekliğini verir. O zaman doğru cevabımız hangisi? C şıkkı. Diş yüksekliği. Üçüncü soru. Divizörle ilgili bir soru arkadaşlar bu.
Karşılık dişlisi diş sayısı kırk olan bir divizörde yirmi altı dişli yapılacaktır. Bir diş boşluğu için gerekli çevirme miktarı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar diş boşluğu oluşturmak için divizörü ne kadar çevireceğiz? Demin anlattım. Formülü şu. Bir diş boşluğu için çevirme miktarı kırk bölü yapılacak diş sayısı. kırkı yirmi altıya bölerseniz ne çıkar? kırkta yirmi altı bir defa. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? on dört. Bu şöyle yazılır bileşik kesir olarak. bir tam on dört bölü yirmi altı. Yani yirmi altı delik aynada bir tam tur on dört delik aralığı. Yani kırk tane cevizimiz var. yirmi altı tane de öğrencimiz var. Her öğrenciye bir tane ceviz düşüyor. Geriye on dört tane ceviz artıyor. on dörde tekrar kaça böleceksiniz? yirmi altı. Ama burada size şart koşmuş. Demiş ki benim frezemdeki delikli aynanın delik sayıları yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk beş. E burada biz nasıl bulduk bu şeyi, sonucu? bir tam on dört bölü yirmi altı. Paydadaki yirmi altı delikli aynayı gösteriyor. E burada yirmi altı yok. Ne yapacağız o zaman? Bir tam tura karışmıyoruz. on dört bölü yirmi altı. on dördü ikiye bölersek yedi yapıyor. Paydayı küçültüyorum şimdi. Payda paydayı küçültüyorum. Kesim daraltıyorum. on dördü ikiye böldüm yedi. yirmi altıyı ikiye böldüm on üç. yirmi altı alt taraf ne arkadaşlar? Delikli ayna. Kaç şimdi? ikiye böldüm on üç. Hangi sayı var burada? Mesela otuz dokuz var. üçten çarparsam kaç yapıyor? otuz dokuz. O zaman yediyi üçten çarpacağım. Bir tam turum sabit. O zaman otuz dokuz delikli aynada bir tam tur yirmi bir delik aralığı yapar. Doğru cevap hangisi? B şıkkı. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, freze tezgah tablasını Y ekseninde kaldıran yukarıya doğru kare vidalı milin adımı bir buçuk milimetredir. Yani adımı bir buçuk milimetre demek arkadaşlar, tabla milini bir tur çevirdiğinizde tabla ne kadar yukarıya kalkıyor? Bir buçuk milimetre. Ama biz bir tur çevirdiğimizde işaret koyuyoruz, yalnızca bir buçuk milimetre görürüz. Ne yapıyor o zaman firmalar? Bu tabla miline bir tane mikrometrik bilezik takıyor. Ne yapmış? Ona da yetmiş beş bölüntü koymuş. O zaman bir tur çevirdiği bir buçuk milimetre olan bu vidalı milin etrafındaki o mikrometrik bilezikte yetmiş beş bölüntü varsa bir buçuğa yetmiş beşe bölelim. bir buçukta yetmiş beş yok sıfır. on beşte yetmiş beş yok sıfır. yüz ellide yetmiş beş iki defa ne yapar? Her bir çizginin değeri yüzde iki milimetre olur. yüzde iki çarpı yetmiş beş ne yapar? bir buçuk yapar. Soru nedir şimdi? Önce bunu yazdık bir tarafa. Her on görüntüde bileziğin çevresine numara vurulmuştur.
Tablayı yüzde kırk milimetre ilerletmek için kaç çizgi çevirmek gerekir ve her on bölüntüde bir vurulan ilk numara hangisidir? Şimdi her bir çizginin değeri yüzde iki ise yüzde kırk milimetre ilerletmek için yüzde kırka nasıl ulaşırız? yüzde kırkı yüzde ikiye bölersek yirmi çizgi yapar. Ha, yirmi çizgi burada var zaten. Başka da yirmi yok. Bir kere bu doğru. Diğer ne? Her on bölüntüde bir vurulan ilk numara hangisidir? E, her ilk çizgi, her bir çizgi yüzde iki ise on çizgi ne yapar? yüzde yirmi yapar. yüzde yirmi ne demek arkadaşlar? onda iki demek. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olarak gözüküyor. Beşinci soruya geçelim. Helis dişli çarkı freze tezgahını açarken modül çakısını punta eksenine ayarlamayı ne zaman yapmalıyız? Arkadaşlar, bizim genelde tezgahlarımız, yıllardır kullandığımız tezgahlar e, punta ekseniyle e, divizörün ekseninin ve çakının aynı düzlemde olması lazım. Yoksa ne olur? Dişlimiz baktığımızda tam simetrik olmaz, eksende olmaz, kaçık olur. Bunu ne yapacağız? Ayarlamayı yapacağız. Ne yapıyorduk? İşte belli bir yüzde otuz, yüzde kırk talaş veriyorduk. Sonra Z ekseninde git gel yaparaktan model şey oluşturuyorduk, bir oval oluşturuyorduk. Çakıyı da ne yapıyorduk? Tam o ovalin ortasına getirdiğimizde divizörün ekseni, puntanın ekseni ve çakının ekseni aynı düzleme gelmiş oluyor. Bunu ne zaman yapacağız arkadaşlar? Bunu helis dişli açarken tabloya açı veriyoruz ya, bu açıyı vermezden önce yapıyoruz. Talaşı ve açıyı vermezden önce. Doğru cevabımız ne burada şimdi? C şıkkı. Soru altı. Modülü bilinen bir Kramayer dişliği tablo ilerletme yöntemiyle açmak için bilinmesi zorunlu olan değerler aşağıdakilerin hangisini tam olarak verilmiştir? Arkadaşlar biliyorsunuz Kramayer dişler divizör yardımıyla açılır. Divizöre belli bir dönme sayısı verirsiniz. Formülü vardır. Divizör kuyruk miline taktığınız dişli, e, paraçola taktığınız dişlere hareket verir. En sonunda da tabloya taktığınız dişliye gelen hareketle tablo ne yapar? Adım kadar ilerler. Normal açma şekli odur. Ama basit olarak diyelim ki bir silindirin üzerine veya kare bir yüzeyin üzerine, dikdörtgen bir yüzeyin üzerine e, Kramayer dişli açmak istiyorsunuz. E, dört diş, beş diş, altı diş basit bir şekilde ne yaparsınız? Adım kadar tabloyu ilerleterek açarsınız. Ve burada bilmeniz gereken nedir? Bir, adımdır. İki de yapacağım dişlinin diş yüksekliğidir. Doğru cevap A şıkkıdır. Birinci soru arkadaşlar, bir helis dişlinin helis yönü sağ veya sol olduğunu nasıl tespit ederiz? Arkadaşlar burada şudur, dişliyi taban üzerine yatırsınız. Yuvarlak yüzeyin üzerine, diş kalınlığına değil, tabana yatırırsınız. Bir helisin yükselme yönüne bakarsınız. Helis sola doğru yükseliyorsa sol helistir. Sağa doğru yükselerek gidiyorsa sağ helistir. Doğru cevap D şıkkı.
Soru sekiz, bir tornada konik tornalama formülü arkadaşlar. Büyük çapı kırk milimetre, küçük çapı yirmi milimetre, konik boyu kırk milimetre olan konik bir yüzeyi işlemek için tornanın siperine verilecek açının tanjant değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biliyorsunuz siperi çevirerek konik tornalama, konik tornalama metotlarından bir tanesidir. E, eksen kaydırarak konik tornalanır. Sevk kızağı ile torna tezgahlarına ait bir özelliktir. E, her tezgahta yoktur. Biz genelde neyle yapıyoruz arkadaşlar? Siperi çevirerek konik tornalama yapıyoruz. Bunun formülü arkadaşlar neydi? Tanjant alfa bölü iki. Yani koniklik açısının yarısı eşittir. Büyük çap eksi küçük çap bölü iki çarpı konik boyu. Bir yerine koyalım. Büyük çap eksi küçük çap ne yapıyor? kırk eksi yirmi yapıyor. Payda ne var? yirmi. Alta gelelim. Payda ne var? iki çarpı konik boyu. iki çarpı kırk seksen. yirmi bölü seksen ne yapar arkadaşlar? bir bölü dört yapar. Veya bir bölü yirmi yapar. Sadeleştirirsek bir bölü dört yapar. bir bölü yirmi yapar. Pardon. yirmi bölü seksen ne yapar arkadaşlar? bir bölü dört yapar. biri dörde bölerseniz de sonuç ne çıkar? yüzde yirmi beş. Ne yapacaksınız? Bu yüzde yirmi beşi e, tanjant cetvelinde bulacaksınız. Kaç derecelik açı gösteriyorsa siperi ne yapacaksınız? Saat yönünün tersine yüzde yirmi beş kaç dereceyi gösteriyorsa o derece kadar çevirip sabitledikten sonra siperden çevirerekten tornalayacaksınız. Evet. Dokuzuncu sorumuz, modülü iki diş sayısı otuz beş olan bir düz dişlinin açılması için iş parçası kaç milimetre çapında tornalanmalıdır? Formülü de burada vermişim arkadaşlar. D A eşittir modül aç parantez Z artı iki. Z kaç? otuz beş. Artı iki ne yapar? otuz yedi. Modül kaç? iki. otuz yedi çarpı iki ne yaptı arkadaşlar? yetmiş dört yaptı. Doğru cevap C şıkkı. Yanda görünen freze çakısının ismi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu çakının zaten özelliğine baktığınız vakit, şu şekilde baktığınız vakit T harfini biliyorsunuz. Uzun çizgisi, kısa çizgisi. Bunlar arkadaşlar önce ne yaparsınız? T kanal açacağınız kısma delik delersiniz. Önce parmak frezini o kanalı genişletirsiniz. Sonra da T frezini ne yaparsınız? T şeklinde getirirsiniz ve T somun içerisine girecek şekilde yaptığımız T somunun e, genişliğine göre burayı ne yaparsınız? İşlersiniz. Evet, bu çakının ismi arkadaşlar neymiş? T kanal freze çakısı. Evet. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni konularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.